Başlattık dersimizi. Şimdi sevgili çocuklarım, nefes egzersizi nedir? Nasıl yapılır? Nefes bizim için önemli midir? Bunları konuşacağız önce. Sonra hep birlikte nefes egzersizi yapacağız. Ama bunun için bilgisayar başında çocuk istemiyorum. Beni duyacağınız şekilde e, halıya oturun. Tamam mı? Hadi herkes kalksın bilgisayarın başından. Beni duyacağınız şekilde, e, göreceğiniz şey, görmeniz çok da sıkıntı değil ama beni duyacağınız şekilde halıya oturun. Ben bilgisayar başında şu an çocuk istemiyorum. Hadi bakalım. Nefes egzersizi e, yogada, pilateste ve günlük hayatımızda çok işimize yarayan bir egzersiz çeşididir çocuklar. Nefes almak bizim için çok önemlidir. Hayati bir durumdur. Yogada e, farklı, pilateste farklı, günlük hayatımızda farklı. Mesela bakın size bugün bir şey öğreteceğim. Çok bir şeye çok heyecanlandık. Çok strese girdik. Sakinleşmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? dört, yedi, sekiz kuralını uyguluyoruz. Yani önce nefesin hepsini boşaltıyorsun. Burada göğüs kafesimizde hiç nefes kalmayacak şekilde nefesimizi boşalttık. Sonra dörde kadar içimizden sayarak nefes alıyoruz. Sonra yediye kadar tuttuk. Sayıyoruz. yediye kadar tuttuk nefesimizi. Sonra sekize kadar nefes veriyoruz. Bunda önemli olan nefesimizi tam boşaltabilmemiz. Buradaki göğüs kafesimiz var ya çocuklar. Bunun tam şiştiğini hissedebilmemiz lazım. Önce hep birlikte bir deneyelim mi? Deneyelim mi? Harika. Önce nefesimizin hepsini boşaltıyoruz. Boşalt nefesini. Bak göğüs kafesim iniyor, gördünüz mü? Şimdi dörde kadar nefes al. Şimdi yedi saniye tut. Şimdi sekiz saniye nefesini ver. Rahatladık, gördünüz mü? Bunu çok strese girdiğiniz zaman e, üç defa yapabilirsiniz. Emin olun işe yarıyor. Tamam mı? Çok heyecanlandığımız zaman mesela e, gösteriye çıkacağız, çok heyecanlıyız. Bunu yapabiliriz. Böylece stresimiz azalacaktır. Tamam mı? Çok işe yarıyor bak, bunu tavsiye ediyorum size. Şimdi herkesten ya bir yere yaslanmanızı ya da yere yatmanızı istiyorum. Bu arada çocuklar, spora başlarken hepimizin yanında sularımız oluyor değil mi? Su çok önemli. Herkesin yanında suları oluyor. Şimdi ya bir yere yaslanıyoruz hep birlikte Nefes alacağız. Göğüs kafesimizin tamamen indiğini hissedeceğiz. Hadi başlıyoruz çocuklar. Nefesini sonuna kadar ver. Şimdi göğüs kafesini şişecek şekilde al. Bravo. Tekrar nefesimizi düzenliyoruz. Tekrar çocuklar nefesini olabildiği kadar ver. Tam göğüs kafesini boşalt. Şimdi olabildiği kadar al. Tabii bunu burundan alıp burundan ağızla veriyoruz değil mi çocuklar? Burundan alıp ağızdan veriyoruz. Burundan alıp ağızdan veriyoruz. Harika. Ben burada herkesin yaptığını görüyorum ve çok mutlu oldum çocuklar. Ee, bu nefes egzersizi neden lazım biliyor musunuz? Mesela çok yorul, çok sık sık nefes alırsak daha çabuk yoruluruz. Nefes almak bizim için daha önemli. Doğru nefes tekniğiyle çok daha uzun süreli spor yapabiliriz. Mesela burada size bir tüyo vereyim. Çok zorlandığımız zaman sporda nefes verin. Olabildiği kadar nefes verin. Bağırabilirsiniz de. Mesela bunu sporcular çok yapar. Siz de yapabilirsiniz. Çok mu zorlandınız? Nefes ver. Tamam mı? Tabii e, nefes vermemiz için almamız da gerekiyor. Ama sonuna kadar göğüs kafesini boşaltırsan rahatlamış olursun. Tamam mı çocuklar? Şimdi hep birlikte koşuyoruz. Hareket yapıyoruz. Ben de sesi kapatıyorum. Hep birlikte ne yapıyoruz? Koşuyoruz. Herkes ayağa kalksın hadi, yeter oturduk. Herkes ayağa kalksın. Bravo size. Ben de kalkayım. Şimdi olduğumuz yerde koşuyoruz. Herkes koşsun olduğu yerde. Hadi. Bunu tam yüze kadar sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İçimden sayıyorum. Bu arada nefes alıp vermeyi unutmayın. Koş, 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 koş. Şimdi ne yapıyoruz? Arkamızdan köpek geliyor. Hızlı koş. Yavaşla, köpek gitti. Koşuyoruz. Köpek geliyor.
Yavaşla. Durduk. Bacakları aç. Aşağıda nefesimizi düzenle. Nefes veriyoruz. Nefes ver. Nefes ver. Nefes ver. Nefesimiz düzeldi mi? Evet. Çektik. Bak, yukarıdan başlıyoruz. Başımızı say. Ona kadar. Diğer tarafa elimizi çektik. Diğer elimiz. Kolumuzu çektik. Diğer kolumuz. Arkada elimizi tutmaya çalış. Diğer elimiz. Yanlara esne. İki. Bacağını omuz genişliğinde açtık. Öne doğru say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harikasınız. Şimdi oturalım. Oturarak yapıyoruz. Aa, bileğimizi çevirelim. Bileğimizi çevirelim önce. Bilekle ayağımızı aynı anda çeviriyoruz. Bir. Aferin size. Diğer ayağımız. Harikasınız. Şimdi herkesten oturmasını istiyorum. Yer hareketlerine geçtik. Yer hareketlerini yapacağız şimdi. Tamam mı? Şimdi sevgili çocuklar, Evet. Önce bacağımızın birini öne uzattık. Diğerini kendimize doğru çektik. Öne doğru esniyoruz. ona kadar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tut ayak parmak ucunu, say ona kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ayak değiştirdik. Önce öne doğru esniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tut ayak parmak ucunu ona kadar say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Şimdi en sevdiğimiz harekete geldik. Kelebek. Tuttuk ayak bileklerimizden. Esnetiyoruz. bir, iki, üç, dört. Yapmayanlar var görüyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bravo. Şimdi herkes bağdaş kurdu. Vücudumuz dik. Omuzları geriye attık. Ona kadar sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Öne doğru herkes kapanıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açtık. Harika. Şimdi bacaklarımızı açtık. Önce sağ, orta, sol. Sağ, orta. Evet, devam ediyoruz bu şekilde. Orta, sağ. Orta, sol. Orta, sağ. Kal bir yerde. Say ona kadar. Bir, iki, üç. Kal kal. Hareket etme. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam et. Orta, sol, orta, sağ. Orta, sol, Orta, sağ. Orta, sol. Kal. Diğer tarafta kal. Yapmadığın tarafta. Say bakalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sevgili çocuklar, devam ediyoruz. Bitmedi daha. Şimdi herkes benimle birlikte aynı bu hareketi yapıyor. Şimdi bacaklarımızı birleştirdik. Evet. Geriye doğru takla atıyormuş gibi yapıyoruz. Kalkıyoruz. Hadi. Bir, iki, üç. Bir. Kalktık. On defa yapıyoruz bunu. İki. Kalktık. Üç. Kalktık. Dört. Kalktık. Sayıyorum. Beş. Altı. Hadi hadi. Yedi. Bravo. Çok iyi yapanlar var ve uyuyanlar da var. Sekiz. Dokuz. On. Çok iyi. Harikasınız. Şimdi çocuklar herkes yere yatsın. Yat yere. Şöyle yan durayım, beni de görün. Yattı yere. Bacağımızın biri kırık, diğerini havaya tuttuk ve ona kadar say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yatanlar artık kalkabilir mi lütfen? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Kalktık. Şimdi bacağımızın birini tekrar kırdık. Arkaya dönmeye çalışıyoruz. Dönebildiğimiz kadar. Ona kadar say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Şimdi diğer tarafa. Diğer bacak. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Şimdi sevgili çocuklar, ayaklarımızı birleştiriyoruz bu şekilde. Sonra bileklerimizden tuttuk. Dirseklerimizle bacaklarımızı itebildiğimiz kadar itiyoruz. Hadi. Biraz acıyacak ama olsun. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Şimdi ayağa kalkalım. Birazcık daha hareket edelim. Olur mu? İyi mi herkes?
Herkes iyi mi şu an? İşaret edebiliriz. <laughs> Tamam. Dersin son beş dakikasında sohbet edeceğim sizinle, tamam mı? Evet. Şimdi sevgili çocuklar, benim alkış sesimle birlikte olabildiği kadar yukarı sıçrıyoruz. Tamam mı? İkinci alkış sesime kadar herkes zıplıyor. Kimse bırakmıyor. Hazır. Başla. Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Dur. Şimdi benim alkış sesimle birlikte bacaklarımızı olabildiği kadar yukarı çekeceğiz. Şunu. Hazır. Başla. Başla. Bravo. Bir kişi hariç herkes yaptı. Bir kişi uyumayı tercih etti bugün. Dur. Çok iyi çektin. Harika. Şimdi alkış sesiyle birlikte ayağımızın içine dokunacağız. Tamam mı? Hazır. Devam, devam. Bırak. Şimdi alkış sesiyle birlikte diğer bacağımızın içine dokunacağız. Hazır. Herkes topuğuna dokunuyor değil mi? Bravo. Bırak. Şimdi alkış sesiyle birlikte herkesin koşmasını istiyorum ama en hızlı. Bak ben buradan izliyorum şimdi. En hızlı kim koşacak? Hazır. Sularınızı alabilirsiniz çocuklar. Koş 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 koş. Çek çek çek. Aferin. Çok hızlı koşanları görüyorum. Bravo. Durduk. Alkış sesiyle birlikte ayağımızı arkada şu şekilde çekeceğiz. Hazır. Başla. Çek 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 çek. Çok yavaş gidiyor. Çek. Çek. Bravo. Bravo. Bitirdik. Nefesimizi düzenleyelim altta.
Harika. Evet. Şimdi çocuklar nefesimiz düzgün mü? İyi miyiz? İşaret ederseniz anlarım. Galiba yorulanlar var içinizde. Efe. Evet. Şimdi sevgili çocuklarım, nefes egzersizimizi yapıp bitireceğiz. Şimdi en son egzersizimizi yapalım. Nefesimizi düzenliyoruz. Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk yorulduğu zaman? Olabildiği kadar nefesimizi verdik. Aldık. Ama kimse oturarak yapmasın bunu. Yorulduk ya, ayakta yapalım. Hadi. Herkes iyi mi şu an? Şimdi size söz hakkı vereceğim. Evet, bakalım nasılız?